Onu kapatacak bir şey bulduk mu hallederiz ya.
Hayır.
Ya onu götür ta uzağa.
İçeride oynayın.
Alma şey.
Biz akşam tarafınca bak kırmızı oldu.
Al al.
Aynadan göstereceğim.
Götür şuraya uzağa.
Buraya
Naylonlara yakına koyma.
Teyze anahtar yok burada. Osman abi anahtar sende mi?
Yok canım ben. Anahtar e, bir şey görmedim ben.
Anahtar yok mu? Ne oldu? Ne oldu? Neden oynamadın? Diyoruz ki üstünü değiştireceğiz onun için.
Kızım daha ne oynayacaklar?
Hayır.
Peki bak şimdi yemek vakti, herkesin karnı aç. Ateş var ya. Tam ateş yani. Aa, bu ne be? Ekin şey Ekin diyor Bilal, Niğde'deki odunlara benziyor mu? Bakın ateş.
Hı?
Niye?
Yok ya. <laughs> Onlar kaç kere bitmişti var ya. Hava almadı mı sorun.
Osman balığın üzerine tereyağı mı koyuyor?
Hı hı.
Tereyağla yağlayarak ızgara.
Ağzını burnunu yerim. Ağzını burnunu. Bak baba ne yapıyor bak.
Süper.
Bir tane yanan parça vardı, onu söndürmeye çalışıyorum.
Ya git oradan bir parça su al, tamam işte. Ne uğraşıyorsun?
Kolay gelsin Osman.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Yanar o daha çok tutturacağım onu.
Evet. Kardeşim bugün bize balık ızgara yapıyor. Özel.
Ekin kudurdu.
Kediler de burada bekliyor.
Ekin kudurdu. Şey, e, Bilal.
Efendim abi.
Bunları çıkarma bir şey istesene bize maşa içeriden ya.
Tamam.
Aslında yukarı uzun maşa varsa uzunu getir.
Bir tabak bir de maşa verir misin?
Tereyağı yumuşatır balığı.
Öf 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 öf. Şu güzelliğe bak. Şu güzel kokuya bak. Öf öf öf. Osman, bu tavuk da zamansız mı geliyor buralara? <laughs> Nedir yani?
Yo, ayrı yatıyor, teklerine katılmıyor. Tek büyüdü ya, tekleri büyüdü mü?
Hı. Evet Bilal, senin de yorumunu alayım.
Teşekkürler. Umarım güzel bir yemek olacak.
Bence de çok güzel olacak.
Afiyet olsun.
Pişti bunlar ama.
Şeyler burada.
İşte mi?
Beşe tabak getir.
Bunlar.